Bayraklarımızı ve flamalarımızı sallıyoruz.
Uzaktan yakından yok çekme bana, sana senin
Bayraklarımızı ve flamalarımızı sallıyoruz.
Sevgim efendi gözünü büksün insana, hakkını kullarını yıktım bize yok. Yok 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 doyanlara, soyup açıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara yok.
Evet arkadaşlar, evet şimdi biliyorsunuz Sayın Bakanların oğullarının evinde ayakkabı kutuları içinde dolarlar, eurolar bulundu. Biz de buradan ayakkabı kutularına tüm greve katılan arkadaşlarımızı bozuk paralarını atmaya çağırıyoruz. Çünkü biz emekten yana, halktan yana bir bütçe için mücadele ediyoruz. Ve bunu bu ülkenin bakanlarına yollayacağız bu bozuk paraları. Bu hırsızlık ve talan bütçesine karşı. Evet, tüm arkadaşlarımızı
Bakan gidecekse adam.
Evet arkadaşlar.
Ya para niye anlamadım.
Evet. Hatta aramızda dolar yollayan arkadaşlarımız da var. 1 dolar. Evet. Bu yoksulluk ve talan bütçesine karşı alanlarda olmaya.